Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo Leyza Pozitif Reklam ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Sizler bizleri izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bizler de sizlerin sevdiklerinizi dünyanın neresinde olursanız olun sizlere ulaştırıyoruz. Değerli izleyiciler, her gün değişik değişik konuk alıyoruz. Şu anda da Rize'den, uzak yerlerden, memleketimden gelen çok sevdiğim değerli bir genç kardeşimiz var. Ziyaretimize geldi. Zaten kendisiyle tanışıyoruz. Çok değerli, efendi, dürüst bir genç kardeşimiz. Bir davet edelim kendisini. Evet, buyurun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ ol abim.
Nasılsınız?
İyi abim.
Evet, şöyle alayım sizi. Şöyle. Evet, şu anda yayında Miraç TV'desin. Hamza, Miraç TV izliyorsun.
Evet. Evet.
Artık dünyanın her yerinde bir sürü sevdiklerim var. Sizi bir tanıyalım izleyiciler açısından.
Ben Muradiye Belediyesi Kömürcüler Mahallesi'nden geliyorum.
Evet.
İsmim Hamza, soyadım Aksu.
Hamza Aksu.
Evet. Herkese selam götürüyorum köyden.
Hamza ki? Aleykümselam, aleykümselam.
Buraya dostlarımı görmeye geldim. Senin gibi dostlarım var.
Eyvallah, eyvallah.
Abilerim var. Gezip geçeceğim buradan yani.
Ya çok güzel. Hamza kimin oğluydun?
Ben Pufali'nin Mustafa'nın oğluyum.
Evet, evet.
Aksu'lardan.
Baban yaşıyor değil mi Hamza?
Babam ölmüş ya. 35 sene falan oldu.
Ha, ölmüş, pardon. Abi, unuttuk değerli izleyici.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Şimdi Hamza, ne işle uğraşıyorsun memlekette?
Ben otoboyacısıyım. Sanayide çalışıyorum.
Otomobil. Güzel.
Mesleğim güzel. Çalışıyorum işte. Geldim bir gezmeye geldim buraya köyüme.
İyi. Evet, çok güzel. Hamza, kaç kardeşsiniz?
Biz 9 kardeşiz.
Maşallah, kız erkek.
4 erkek 5 kız.
5 kız.
Ablama geldim buraya zaten eniştem evet.
Öyle mi abi?
Sabit Aksu'ya.
Aa, abi bizim geçen onu yayına almıştık diyordun, enişteyi yakaladın.
Evet. Evet, enişteyi yakaladım.
Şimdi de sen yakalandın.
Okul arkadaşımla yakaladım buraya. Harun Yazıcı'yı.
<laughs> Öyle değil mi?
<laughs> Evet.
Evet.
Buraya amcamın oğlu var İlker.
Öyle mi?
Murat'ın Aksu. O uğramaya geldim yani.
Evet, evet. Selamlar. Çok güzel.
Ziyaretine geldim.
Hamza, yayınları izliyorsun. Artık dünyanın her yerine bir sürü sevdiklerim var.
Var.
Hamza, yaş kaç oldu?
Yaş 35.
35. Hamza, evli mi soralım?
Bekarım şu anda. Nasibim olursa zaten ondan sonra geldim buraya.
Öyle mi? Hamza, öyle mi?
Evet.
Ya değerli izleyiciler, şimdi yanımızda olan delikanlı, yakışıklı mı? Yakışıklı, çalışkan, mesleği elinde.
Evet.
Böyle genç kardeşlerimize yardımcı olmak lazım, değil mi? Yardımcı olmak lazım, onları evlendirmek lazım.
Evet.
Hamza da inşallah hayırlısıyla kısmetini bulur.
Amin inşallah. Cümlemizi.
Değerli izleyiciler, yayında görüyorsun, bekar. Yani bekarlara duyurulur diyelim, değil mi?
Dur, evet, aynen.
Hamza'nın düğününü de yani <laughs> güzel şekilde yapacağız.
<laughs> Nasibimiz açılmış oldu burada. <laughs> Evet.
Bunun ayıbı yoktur. Sen de biraz kısmetini ara, sevdalık yapmıyor musun Hamza ya?
Evet. Ara sıra.
Biz eskiden gençliğimizde, bizim zamanımızda arkadaş belki hatırlar, böyle gizli yerlerden bakıyorduk. Şimdi hep böyle Facebook'lerden resmen dışarıda konuşuyorlar.
Evet. Şu an açık yani net. Yani net. Evet.
Eskiden çok disiplin vardı, değil mi?
Evet.
Meslek kralı.
Evet.
İnşallah hayırlısıyla Hamza'nın düğününü de yapacağız, değil mi?
İnşallah. Kemeziniz olursa iyi olacaksın. <laughs>
Allah'ın izniyle ne demek? Seve seve biz diyoruz yapalım. Hamza, bir sürü arkadaşlarım var.
Evet.
Ne söylemek istiyorsun arkadaşlarına?
Burada ben ayrıca Muradiye Belediyesi Başkanımıza özellikle selam veriyorum.
Evet.
Çok güzel hizmet yapıyor.
Evet.
Helal olsun ha.
Musa, eyvallah.
Velhasıl ufku geniş olsun.
Biz de Musa Başkanımıza selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet.
Tüm personele daha doğrusu bize Muradiye'deki dostlarımıza, Salaka Çayken Hasan Kara Başkanıma, oradaki personeline, hepsine, tüm dünyanın neresinde bizleri izliyorsalar.
Başkanım evet. Sokak adresine. Evet. Diyorsan selamımızı söylüyoruz. Saygılarımızı.
Evet, başka söyleyeceğim bir şey var mı Hamza?
Başka bir şey yok.
Böyle şairlik var mı Hamza? Bir türkü söyletelim sana.
Yok bende yok. <laughs> Yok.
Böyle şairlik yok.
Yok.
Böyle başka anlatacağım <laughs> bir şey var.
Yok. <laughs>
Evet. Hamza, ayağına sağlık. Sana güzel bir hediye takdim edelim Hamza.
Evet. Edersin ne demek?
Uzaklardan gelmiyorsun. Böyle bak Karadeniz keşanı, süre altına peştemali var.
Evet.
Bunu Hamza özelliğini biliyorsun. Yayınlarda izliyorsun. Soğuk su koyduğun zaman, doldurduğun zaman ısınma yok.
Evet. Evet. Isınma yok. Devamlı su.
Sıcak suda doldurduğun zaman soğuma yok.
Suyum yok. Evet.
Evet. Böyle şey yaprak soğumaya gittiği zaman köyde <laughs> gidiyor musun?
<laughs> Bilmiyorum, evet. Yaparım ne demek.
Evet. O hatta çay kesmeye alırsın yanından.
Evet.
Yeter sana o.
Bol bol su içtirirsen hatırlarım ben oradan. Ne yapayım?
<laughs> Eyvallah, evet.
<laughs>
Tamam Hamza, kameraya bir yakışıklı sallıyorsun. Değerli izleyiciler, Hamza Aksu ile güzel bir sohbet oldu. Memleketten geldi. Hep Rize kokayı zaten.
Evet.
Biz bu sene gidemedik işlerimizden dolayısıyla yayınlar, çekimler, sahnelere gittik. İşimiz gücümüz ama gideceğiz inşallah. Memleketimizi her zaman ziyaret ediyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Kameraya bir yakışıklı sallayalım. Teşekkür ederiz. Evet, yayına çıkabilirsin.